Bugün çok değerli iki konuğum var. Birisi Ferhat Zamanpur ve Yasemin Zamanpur. Hoş geldiniz.
Asla küçüklükten işte siz de mezun olacaksınız, sonra geleceksiniz, burada çalışacaksınız baskısı bir gram olmadı. Annemin anekdotu da ilk seneler ben işte e, grafik pozisyondayken girişte resepsiyonun yanında ben çalıştım bir iki sene, belki biraz daha fazla.
iki bin on yedide ben resmen Londra mağazasının deposunda yaşadım diyebilirim haftanın altı günü. Bir kere beraber çalışmayı öğreniyorsun. Yani hani, e, on yıl önce, e, abimle iş yapışımla bugün arasında yani devasa bir fark var.
Artık iş hayatında böyle dene, yanıl, öğren, iyileştir falan o, o şeylerin bazen e, ya oradan kaybedeceğiniz totalde atıyorum diyelim ki siz onu bir senede öğreneceksiniz. O bir senede kaçıracağınız fırsat iki aylık vereceğiniz danışmanlığın belki on katı. E, ondan oradaki hesabı doğru yapmak gerekiyor.
İlk sorum, ikiniz de Amerika'da okudunuz. Ya bu Amerika'da okumak diye özellikle şu anda çoğu insan yurt dışına gidiyor. Yani bu yapmış olduğunuz işe oldu mu? Yani veya şu andaki vizyonunuza, görüşünüze?
Amerika'da okumak tabii ki bir şeyler. Biz zaten ikimiz de, e, anaokulundan beri yabancı bir okuldayız aslında. Annem ve babamın vizyon ve misyonu sayesinde biz her zaman internasyonel bir eğitim sistemi içerisinde büyüdük. Daha sonra ikimiz de Amerika'ya gittik, ikimiz de aynı okula gittik. Ee, Kaliforniya'da U S C'ye gittik, University of Southern California. Şöyle oldu, abim benden büyük, ben onu, o girdi o üniversiteye, ben onu ziyarete gittim, dedim ben de buraya geliyorum, sakın dedim. <laughs> O yüzden o mezun oldu, ben girdim.
Güzel.
Bana çok şey kattı. Öncelikle hani ülkenden on dört saat uzakta bir yerde olmak, on on iki saat farkı gibi bir şeyle, e, o yaşta, e, şey, yani ilgileniyor olmak çok çılgın bir şey. Tamamen kopuyorsun ve tek başına bir hayat ekosistem kurmayı öğreniyorsun. Bu benim için en kıymetli şeydi. Bambaşka bir kültür, bambaşka bir, e, hem sosyal anlayış hem de bence eğitim anlayışı. E, bana çok şey kattı. Anormal bir esneklik kattı. E, her şeyi sorguluyorlar orada. Soru sormak, farklı düşünmek asla ayıp bir şey değil. O yüzden, e, yaratıcılığımızda bir sınır yok. Yani hani, e, bu böyledir, böyle devam etmeli, e, veyahut da bu sorular sorulur, bu böyle yapılır gibi kalıpların dışına çıkmana yardımcı oluyor ve gerçekten çok fırsat var. Yani o yüzden hani şey derler, the sky is the limit, gökyüzü limittir. Yani orada öyle bir şey var, burada bazen çok deneyimleyemediğimiz. O yüzden benim açımdan hem özgüvenime hem bireyselliğime hem de yaratıcılığıma çok katkısı oldu.
Neden kendi işinizi kurmadınız iki kardeş veya ayrı ayrı? Neden hemen aile işine girmeye karar verdiniz? Yani burada aile işine çalışmanızı çeken ne oldu? Bu kadar okuduktan sonra e, neden aile şirketine başladınız? Ayrı ayrı soruyorum ikinize de.
Tamam, kronolojik olarak ilk ben başladığım için ben ilk cevaplayayım.
<laughs> Tamam.
Ee, şimdi aile şirketimiz zaten doksan ikide kuruldu. Yasemin daha iki yaşındayken, e, ben de işte altı yaşındayken ondan biz zaten bunun içine bir doğduk. Yani bütün çocukluğumuz böyle e, bunun içinde geçti diyelim. Yani biz zaten tabii ki çalışmadık ama hep bir, bir birikim, bir kulaktan dolma zaten bu iş içindeyiz. Hep bir esprimiz var işte biz üçüncü kardeşi bu kaşmir keçisi zannediyorduk diye. Ee, onun için de şey yaptık, büyüdük ama böyle bir asla küçüklükten işte siz de mezun olacaksınız sonra geleceksiniz burada çalışacaksınız baskısı bir gram olmadı. Yani özellikle ben hatırlıyorum, ben tamamen farklı bir şeyler yapacaktım. Ben bir de üniversite işte Los Angeles'a gittiğimiz için Hollywood orada işte hani e, film sektörünün, eğlence sektörünün başkenti. E, orada daha o sektörlerde bir iş yapacağımı planlıyordum. Hatta ona göre de şey yaptım yani ben mezun olduktan sonra e, şey vizemi al, çalışma iznini, vizemi vesaire aldığımda bu işlere başvurdum. Ama tam çalışma izni çıktığı gün iki bin sekiz ekonomik krizin, yani şey piyasanın çöktüğü gündü. Bütün bir anda işe alımlar durdu, herkes işten çıkarılıyor falan. Ondan tabii ki o sektöre giriş yapamadım. En fazla işten çıkarttıkları sektör oydu hatta. Neyse bir şekilde pazarlamaya girdim. Ee, orada bir alternatif tıp firma şirketinde iki sene orada çalıştım ettim. Ondan sonra ben buraya şans eseri böyle bir davulcu olmak için geldim. Can Bonomo'nun bateristi olmak için geldim. Yakın arkadaşım. Öyle müzikle başladık. O tam, zamanımın tamamını almıyordu. Aile işlerine de yardımcı olayım. Böyle bir geçiş oldu. Gittik, girdikçe daha fazla hoşuma gitti. Ee, hakim oldukça daha da fazla katkı sağlayabildim. Yani öyle benim için en azından çok organik şey oldu. Bir gidişat oldu. Bu, bu, evet.
Bu noktaya gelmeniz için nasıl programdan geçtiniz? Yoksa yani doğa mı oldu yoksa gerçekten hani böyle Amerikan şirketleri gibi hani o departman bu departman yani böyle özel yetiştirdiniz mi?
Bu soruyu normalde annem çok güzel cevaplar. Çünkü bir anekdotu var. Ee, ilk işte ben şirk, ben biraz önce dediğiniz ya Amerikan sistemi. Yani Amerikan sistemin artık herhalde dibinden e, şey yapmış olabilirim. Çünkü yani grafiker pozisyonda başladım. Bir buçuk iki sene grafikerlik yaptım. Sonra kurumsal iletişim yaptım. Sonra pazarlama yaptım. Ee, her birinde bir buçuk sene falan bu arada. Ee, Mağazacılık, operasyon, e ticaret, ondan sonra C M O üç sene belki, o C M veya dört sene C M O iken son iki sene fiilen zaten ben şey yapıyordum, yönetiyordum ama, e, resmi devir yapmamıştık. En sonunda onuncu seneye vurduğumuzda artık daha fazla oyalamay-, oyalayamadım annemi. Artık anlaştık, iyi tamam iki bin yirmi bir Ocak'ta şey yaparız diye ama, e, ha, annemin a-, anekdotu da ilk seneler ben işte, e, grafik pozisyondayken girişte resepsiyonun yanında ben çalıştım bir iki sene, belki biraz daha fazla. E, çünkü di-, Türkiye'de hani dediğiniz şey oluyor bazen, işte yeni mezun çocuk geliyor, odası şeyi, setup'ı hazır böyle. Ben de annemin arkadaşları gelip işte Ferhat'ın odası nerede? İşte geçtiğiniz resepsiyonun yanındaydı. Orada oturuyor, bakması arkası dönük falan. Yani öyle bir, öyle bir setup'tı. Ondan hani, e, kesinlikle mutfağın her kısmında çalışıp bizzat tecrübe edip olaya hakim olup sorunları görüp çözümleri görüp oradaki ekip arkadaşlarımla beraber kafa yorup, e, şey yapmak, bizzat böyle dirsek dirseğe çalışmak bana muazzam bir tecrübe kazandırdı.
iki bin on yedide ben resmen Londra mağazasının deposunda yaşadım diyebilirim haftanın altı günü. Ee, Londra mağazası, yani, e, yurt dışı operasyonumuzu bir nevi oradan yönetiyordum. Gerçekten hani hiç tabelaları silip vitrinleri düzenleyip gelen kolileri açıp, e, depoyu düzenleme, fiyatlama, shiftleri uygulama, yani mutfağında olmazsan yapamazsın ki bence, e, bu işi bu kadar kapsamlı bir şekilde. O yüzden, e, her yerinde <laughs> var olduk ve var olmaya da devam ediyoruz.
Yani bir odada iki kişi aynı şeyi düşünüyorsa birisi fazladır. <laughs> Yani her konuda her kişi e, bu kadar uyumlu olmak esasında çok fazla yani çok fazla meydan okuma e, olması anlamına geliyor.
Hı hı.
O yüzden yani fikir ayrılıkları ve tartışma çok sağlıklı oluyor genel şirketlerde. Hiç mi olmuyor yoksa yani yani oluyor çok medeni bir şekilde mi hallediyorsunuz? Yani
Evet, bir kere beraber çalışmayı öğreniyorsun. Yani hani, e, on yıl önce, e, abimle iş yapışımla bugün arasında yani devasa bir fark var. Bir kere zaten olgunlaştıkça da insan ilişkilerin doğal olarak gelişiyor ama aile şirketinde de, e, şeyi an-, diyorsun ki bu benim ailem her şeyden önce. <laughs> O yüzden benim için en değerli şey aile olarak o ilişkileri korumak. Bu da iş. Burada profesyonel bir şey gerçekleşiyor. Mümkün olduğunca o profesyonel şeyle gerçekleşen şeyi kişisel, e, şeyden ayırmak zorundasın. Ve, e, kilometre işi. Ben şu an abimle milyon kat daha uyumlu çalışıyorum. Daha böyle bir birkaç yıl, yani beş yıl öncesine kadar Zorlanıyordum biraz hani çünkü kavga da etmek istemiyorum. Çünkü şöyle diyeyim, özel hayatımızda etmeyiz çok. Çok iyi geçinen kardeşiz. <laughs> Hani ben seninle hani sokakta evde kavga etmiyorum. Niye burada böyle bir ateşleniyoruz? Onu yönetmeyi öğreniyorsun. Herkesin sonuçta aile olduğu için herkesin, en azından biz bu açıdan şanslıyız ve biz böyle hani e, biz çekirdek aile şirketiyiz. Bir de tabii başka formüller de var. Amcalar, kuzenler bilmem ne. Orası eminim çok çok daha zordur. Orada çok daha fazla çünkü sayı olarak insan var ama hepimizin e, amacı, e, isteği aynı olunca günün sonunda herkes birbirinin iyiliği için de orada olunca bir şekilde çözüyorsun. Bence artık insanların title'ları devamlı olarak değişiyor. Çünkü dünyanın hızına yetişemiyoruz. O yüzden kreatif direktör budur. Bir marka için bunu yapar diye kaldığını düşünmüyorum. Ee, ama bizde mesela kreatif direktör dediğin kişi genel e, vizyonun e, direksiyon ondadır ama hikayenin vizyonu. Yani bu marka ne diyor? Bu markanın e, duruşu nedir? Bu marka neyi anlatmaya çalışıyor ve bunu üç yüz altmış bir şey, derece bir şekilde nasıl gerçekleştirebilirim? Gerek kıyafetinden, gerek e, tasarımından, gerek vitrin kurgusundan, gerek e, kampanya dilinden, gerek organize ettiği etkinliklerden. Yani bu marka kendini nasıl ifade ediyor ve gösteriyor.
Evet.
E, bunun bütünselliğini ve genel olarak e, metnini ve dokusunu, aurasını oluşturan kişi bence kreatif direktördür.
Beş tane aktif danışmanlığımız var belirli konular hakkında. Ya e-ticaret olsun, şey olsun, atıyorum e-ticarete dönüşüm, sadece dönüşüm oranı odaklı bir danışmanlığımız var. E, hani çok spesifik böyle sorunları teşhis edip, e, veya ihtiyaç veya fırsatları teşhis edip onlara, e, uzman danışmanlıklar almak yani çok zaman kazandırıyor. Öbür türlü, e, artık iş hayatını böyle dene, yanıl, öğren, iyileştir falan o, o şeylerin bazen, e, ya oradan kaybedeceğiniz totalde atıyorum diyelim ki siz onu bir senede öğreneceksiniz. O bir senede kaçıracağınız fırsat iki aylık vereceğiniz danışmanlığın belki on katı. E, ondan oradaki hesabı doğru yapmak gerekiyor. Ama genel anlamda C E O dediğimiz pozisyon, e, şirketin sor-, sorunlarından sorumlu, bunların çözülme süreçlerinde olduğu iyileşme, verimleşme, gelişme, A'dan B'ye gitmek, gitme konusunda, e, herkesin güvenmesi gereken, örnek olması gereken, e, lider.
Müşteri sadakatini nasıl sağlıyorsunuz?
Bir kere Silk and Cashmere bir love brand. Çünkü gerçekten bir aşk hikayesidir, e, Silk and Cashmere. E, gerek, e, dokulara olan aşk, e, yani tutku projesi. O yüzden o duygu bence hiç geçmiyor. Ve insanlar, e, giydiğinde de bir şey hissediyor. Yani insanlar bizden böyle bir ürün almaya gelmiyor. Aslında bir duygu <laughs> peşinde, e, geliyor daha çok. Yani mağazada şunu çok görürsünüz. Biri bir kazağa bakarken bir anda böyle yanağındadır o kazak. Yani zaten duygusal bir şey satıyoruz. O yüzden oradan bir bağ kuruluyor. Onun dışında, e, çok önem veriyoruz müşteri hizmetine. Bir kere yani farkındayız. Şimdi özellikle insanlar bize gelince bir yatırım yapıyor sonuçta. Özellikle günümüzün ekonomisinde. O yüzden onun hakkını vermek ve yaptığı şeyin değeceğini hissettirmek lazım. Bunu da, e, kaşmir kalitesinde, e, mağazacılık ya da hizmet diyeyim. Çünkü e-ticarette de aynı şekilde. Yani hizmetimizi de kaşmir kalitesinde vermeye özen gösteriyoruz. Elimizden geldiğince kişiselleştiriyoruz. Sadakat programları oluşturuyoruz Koza ve Koza Plus diye. E, bizdeki hani mağaza müdürleri ve satış danışmanları ismen birçok müşterisini bilir, arar, davet eder. İşte Black Friday gibi günlerde mağaza açılmadan o müşteriler poğaçalarla gelir, çocuklar bugün hep ayakta olacaksınız, alın poğaça falan. Çok samimi iletişimler, bir de marka olarak iletişimimizde de, pazarlama iletişimimizde de hep çok şeffaf davranıyoruz. Personel o ürünün neden o fiyatta olduğunu çok iyi biliyor ve neden o ederinin o olduğunu çok iyi biliyor ve biz her zaman çok dikkat ediyoruz bu fiyatlandırmalarda. Hani son dönemde bu enflasyonla tabii ki her yerde fiyatlar çok arttı ama ilk günden beri yani o kalite ve fiyat dengesini kurmakta çok dikkatli davranıyoruz ve hakikaten çok değerli ve kaliteli bir ürün. Yani bir şeyi paha, hadi pahalı satalım diye pahalı satmıyoruz. Zaten kaşmirin, ipeğin, o ürünlerin nasıl elde edildiğini öğrenince ve zaten onu deneyimleyince anlıyorlar etiketi. O yüzden çok da güzel müşteriye bunu, e, ifade edebiliyorlar.
Son on senemize bakın. Hani inanılmaz bir global seviyede çılgın bir şeyler yaşanmayan bir yıl yok. İşte terörler, darbeler, pandemiler, krizler, kur, bomba patlıyor. Bilmem. Her sene, her, her altı ayda bir olağanüstü bir, bir şey yaşıyoruz. E, ilk etkilenen sektörlerden biri perakende. E, bu savaş içinde tabii ki biraz zorlanıyorsunuz, stres olsun, yük olsun, e, sorumluluk olsun.
Evet.
Bunlar, bunların bir bedeli var ama bunlar dahilinde bunu en iyi şekilde yönetmek, en iyi iletişimi korumak, en iyi şekilde ekibi bir beraber tutmak, tutabildiğiniz kadar ki yüzde yüz mümkün değil. Yüzde yüz sağlıklı da değil bu arada. Çünkü bir sağlıklı bir yenilenme de gerekiyor şirkete. Ee, ama hani şeye baktığımızda ben e, ge-, genel o genele baktığımızda, büyük resim olarak baktığımızda, yukarıdan baktığımızda ben genel anlamda hem mutluyum hem de gururluyum diyebilirim.
Verim odaklı siparişler veriyoruz. Yani hakikaten satabileceğim kadar üretiyorum. Yani bir sezonun sonunda o ürünlerin yüzde kaçı, doksan sekizi mi satılmış oluyor Ferhat Bey?
doksan yedi.
doksan yedisi. Yani o yüzden, ama bu çünkü sürdürülebilir olmak için sonrasında arka planda kilolarca, milyarlarca ürün yakmamak için <laughs> fiziksel olarak bazı markaların yapmak zorunda olduğu gibi, e, biz bunları hakikaten satabileceğimiz kadar mantıklı bir büyümeyle onun matematiksel siparişini veriyoruz.
Muazzam bir şey. Peki en büyük hatayı nerede yaptınız?
En büyük hata nerede yaptık?
Boş.
En büyük hata şeyde yaptık. Ee, iki, iki, yani herhalde iki bin on beş mi? iki bin on beş iki bin on altı Black Friday'lerde yani çılgın bir hacim. Çünkü zaten Black Friday getiren biziz Türkiye'de. E, Türkiye'de.
Evet, o da enteresan. Evet, evet.
Evet, iki bin, iki bin on bir yılında ilk uygulayan marka Silk and Cashmere'dir. iki bin on beş iki bin on altı Black Friday'de, e, iyi kestiremedik gelecek sipariş sayısını. E, ondan tedarikte, yani tedarik edebileceğimiz ürünün şimdi a, yani tam oranı atmayayım da yani böyle belki yüzde otuz kırk, e, yüzde otuz kırk tedarik edemediğimiz bir ürün oldu. O kadar fazla beklentimizin üstünde bir sipariş geldi.
Olmayan stok.
Evet, yani o, orada, orada ondan tabii
<chuckles> Önden satacaksın.
Aklar karıştı orada.
müşterilere, e, e, orada yani birçok müşteriden bizzat ben özür diledim o, o, o dönem. Yani çok, çok fazla e-mailim vardır. O Kasım, iki bin on beş Kasım'da, e, ama bizim için çok güzel bir ders oldu. Hem Türkiye'ye bunu hem bu kadar getirip hem de, e, bu kadar değerli şey, değeri yüksek bir ürünü bu adetlerde satabildiğimizi gördük. Bizim için de bir vizyon oldu yani. Hani işin pozitif kısmı da yok değil. Yani iki bin yirmi üç yılı, e, ben inanıyorum ki internetin hayatımıza girdiği yıl kadar büyük bir değişim olacak. Bütün sektörler için, bütün departmanlar için. E, bu işte Aralık ayında ChatGPT'nin, ChatGPT üç, üçün çıkmasıyla başladı. Ondan sonra işte Midjourney'ler, bütün bu kullanımları böyle izle, izlerken, bir denerken bir yandan kafayı yaktık. Ee, bizim şirket olarak da yaptığımız ilk hamlelerden biri, böyle bir olağanüstü toplantı yaptık. Bakın arkadaşlar, dijital devrim gerçekten burada. Bu böyle laf, lafın gelişi değil. Hani perakende de çünkü bazen deniyor işte yok bu sene mobilin senesi, bu sene bilmem nenin senesi. Hani öyle bir şey değil. Bu moda, bir moda değil, bu artık olay değişiyor. Ee, birçok kişinin işi değişecek. Birçok kişi değiştirmezse kapasitesini ve yetkinliğini işsiz kalacak zaten. Bu da çok net. Ee, ondan hani biz bu teknolojiyi nasıl öğrenip, nasıl kullanıp, nasıl uygulayıp nereye götüreceğiz? Ee, tüm departmanlarımız bu konuda araştırdı, şey yaptı. Ee, ben de zaten bununla yatıp bununla kalktığım için ben de yön gösterme konusunda e, destek olabildim. Ocak ayındaydı. Şimdi işte Mart ortasındayız diyelim. E, pazarlamamızdan tutun tasarıma, e, içerik, grafik, e, e-ticaret, bütün departmanlar gündelik işlerinde yapay zekayı kullanıp hem şu anki verimlerini arttırıyorlar hem de önümüzdeki çeyrek için nasıl bir yol haritaları, nasıl ilerleyeceklerini de e, beraber çizdik. Ondan e, bu teknolojilerde, bu değişimlerde öncü olmaya çok önem veriyorum.
Annemin yaşam sevinci, yani bir insan hayatının her evresinde mi bu kadar hayata sarılır ve kendini yeniler? Hep bir yeni bir, e, ilgi alanı olabiliyor, zevki olabiliyor. Yunanca şu an neredeyse konuşabilmek üzere, e, resim yapıyor. Yani hani hayatta varoluş şeklini ben çok, e, örnek alıyorum. Dolu dolu yaşamayı, yaşamanın değerini bilen bir insan.
Çözüm insanıdır. Annem bir kere böyle şikayet ettiğini duymadım. Bir kere mızmızladığını duymadım. Bir kere ay şöyle oldu, ay bilmem ne, ah ne zor şartlar, ah işte ya keşke daha kolay bir ülke, ay bilmem ne. Ya bir kere duymadım. Durum oluyorsa okey, bu durum oldu, malzeme bu, nasıl çözüyoruz? Durum, sonuç, durum, sonuç veya ne yapılacaksa yol haritası, aksiyon, çözüm. Hani o, e, o yönü bana aşıladığı veya yani öğrendim diyeyim, artık ne yaptıysam aynaladım mı diyeyim. Hani çok hatırlamıyorum, böyle re- resmi bir eğitim olarak hatırlamıyorum. Oğlum bak, hayatta zorluklar olacak, iş hayatı devamlı kaos dolu. Bu kaos olduğunda panik yapma, çok sakin bir şekilde olayı analiz et. Ondan sonra A, B, C çözümleri, hani böyle bir eğitim verdiğini hatırlamıyorum ama izleyerek, öğrenerek e, benim aldığım en değerli şey o.
İşte yirmi, diyelim üniversiteden mezun oldun, girdin aile şirketine. Şimdi ne bu kişi böyle bir anda yirmi üç yaşında yönetim kurulunun koltuğunda oturmalı. Ee, ve yani kendi yapmamalı. Bir de o kişinin yönetici olduğunu bildiği varsayılmamalı sadece aileden geliyor diye. Yani kimse yönetici olmayı bilerek doğmuyor. Yönetici olmayı öğreniyorsun. O yüzden hakikaten çok önemli içeride normal <laughs> bir deneyim kazanması, e, ikinci jenerasyonun. Yoksa gerçekten bocalar, yani gerektiğinden fazla bocalar yıpranır ve saygı da çok duyulmaz bence. Çünkü kardeşim sen ne gördün de geldin bana burada onu böyle yap, bunu böyle yap diyorsun. O yüzden Türkiye'de özellikle bence bu, bu kültürümüz buna müsait. Hem, e, patron koltuğunu vermeyenler hem de çok erken bir anda herkesi yöneten çocuklar.
E, o yüzden bunun sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bir de hakikaten yani e, her konuda, bu evlilikte de öyle, aile işlerinde de öyle bence, bilmiyorum. Yani ben sizin için saçımı süpürge ettim, hayatımdan vazgeçtim, sizi nefret ede ede bir şey yapıyorsunuz, yani yapmamanız gerekiyor. Tabii ki hayatta bazı insanlar bazı şeylere mecbur kalıyor ama eğer gerçekten kimse ölmeyecekse ve yani dünyanın sonu gelmeyecekse kesinlikle nefret ede ede aile işi yapılmamalı. Düşmanlık doğar. En önemli şey olan aile sevgisi mahvolur ve yani değer mi böyle bir şeye? O yüzden yani kimse mecbur değil.